Sizin için harika bir video hazırladım. Tanışma şeklinizi değiştirin, hayatınız değişsin. Güvenen ve kendine güvendiğini yansıtan beden dili karşı tarafı etkiliyor. Onun için bu tarzda bir beden diline sahip olmak için ne yapmak lazım? Dört şeyi iyi yönetmek lazım. Nedir bu dört şey? Hemen veriyorum. Bir, yüz ifadeleri. Anlattığın şeylerle yüz ifadeleri örtüşmeli. Söylediğiniz şeyi konuşmanın havasına uydurun. Ve konuşurken gülümseyerek konuşma. Çünkü her gülümseme karşı tarafı etkiliyor. Pozitif, olumlu mesajlar veriyor. Benden sana zarar gelmez diyor. Yakınlık sağlıyor. Ve gülümseme dost canlısı olduğumuzu gösteriyor. İletişim kurmaya istekli olduğumuzu gösteriyor. Onunla beraber olmaktan mutlu olduğumuzu yansıtıyor. Gülümseme bambaşka bir şey. İletişim esnasında yüzümüz gülümseme ağırlıklı ve anlattığımız şeyleri destekler nitelikte olmalı. Eğer bunu başarıyorsak karşı tarafı etkiliyoruz. Bak benden söylemesi. İki, jestler, el kol hareketleri. Şimdi anlattığınız şeylere uygun el hareketleri olayı güçlendirir. Karşı tarafın güvenini arttırır. Bu inanarak anlatıyor, yürekten konuşuyor. Nereden anladın? Ellerden. Sen bu mesajı bilinçaltına göndermiş olursun. Karşı taraf konuşurken ellerimizle bir şeyleri kurcalamayıp başımızı sallamamız onunla ilgilendiğimizi, onu önemsediğimizi yansıtır. Ve bize güvenmesini sağlar. Üç. Duruş. Bir defa karşımızdaki insanla aramızdaki mesafe. Durduğumuz yer çok yakın ya da çok uzak olmamalı. Samimiysek daha yakın durabiliriz. İlk defa tanışıyorsak onu boğmayacak şekilde fazla yanaşmadan durmamız lazım. Hatta hafif ona doğru eğilirseniz beni anlayan, beni dinleyen, beni önemseyen bir insan var diye düşündürürsünüz. Onun için duruşunuz nasıl? Kendinizi şöyle bir gözden geçirin. Ve gerekirse uzaktan birileriyle iletişim kurduğunuzda video ile çektirin kendinizi. Ve duruş olayını çözerseniz etki gücünüzü arttırırsınız. Bak benden söylemesi. Dört, göz teması. Sıcak ve dostane bir şekilde gözlerin içine bakıyorsunuz. Ve onun gözlerinin içine bakarken zamanın yüzde altmışını, yüzde yetmişini doğrudan ona bakarak geçirmeye dikkat edin. Önemli bir şey bu. yüzde seksen doksan oldu mu sakat. Dik dik bakıyorsun gibi algılanır. Bunu yapma. Daha az baktığın zaman önemsemiyormuşsun, değer vermiyormuşsun, ondan bir şey saklıyormuşsun gibi algılanır. yüzde altmış yetmiş doğrudan bakma. Tamam mı? Eğer göz teması kurmaktan çekiniyorsanız, sakınıyorsanız, bu tarzda mesajlar da alıyorum ben. Hocam birilerinin gözlerinin içine bakmaktan korkuyorum, çekiniyorum diyorlar. O zaman birkaç saniyelik göz temaslarıyla başlayın.
Sonra biraz daha rahatlayınca gözlerin içine bak ve gülümse. Daha sonra gözlerinizi onun suratında gezdirin. Bir burnuna bak, çekil. Bir saçlarına bak. Birkaç dakika sonra bir daha gözlerine bak. Sonra bir daha burnuna bak. Anladınız mı? Yavaş yavaş yüzüne bak, çekil. Bak, çekil. Biraz antrenmanla, biraz çalışmayla beraber yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında ona bakarak iletişim kurmayı öğrenirsin. Öğrendiğin anda da karşı tarafı etkilemeye başlarsın. Bak benden söylemesi. Tanışma şeklinizi değiştirin, hayatınız değişsin. Bir aynanın karşısına geçin ve yukarıda anlattığım gibi bakın kendinize, güvenilir bir beden dili duruşu yakalamaya çalışın. Biriyle ilk kez karşılaştığınızı hayal edin. Duruşunuz, yüz ifadeniz güvenli mi? Gülümseme var mı yüzünüzde? Şöyle bir kendinize bakın. Güven veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Kendinizi bir test edin. Ne kadar rahatsınız? Kontrol sizde olduğu belli mi? Bak bütün bunlar güven verir. Şimdi endişeli misiniz, kendinizden emin misiniz? O kendinizden eminliği yakalamanız lazım. Bunu çalışın ve dışarıda yavaş yavaş uygulayın. Uyguladıkça rahatlarsınız. Rahatladıkça da daha rahat uygulamaya başlarsınız. Ve bunu yakaladığınız anda etrafınıza güven veren, iletişime sahip bir insan haline gelirsiniz. Bak benden söylemesi. Bunları yapmaya başlayın. Çevrenizdeki insanlarla iletişiminiz değişecek. Bak ben garanti ediyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.